Evet, çadırımıza geldik. Çadırımızın eksikleri vardı. Kuzuna altlığımızı yerleştirdik. Güzel oldu. Baca yerimizi daha da sağlamlaştırdık. Geçen de iple bağlamıştık. Şimdi tellen buraya monte ettim. Evet, bugün yine Güldüğümden beraber geldik. Çadırımızda kamp yapacağız yan sofası aldım. Ufak böyle. Tufların arasında çay içmek için ve tabii ki bugün hamsi yapacağız. Böyle kanlı canlı. Mısır ununda, tavada. Sonra da kuzenimizi yakacağız ve çayımızı içeceğiz. Odunumuz da hazır. Odunu da aldım gereken. Evet. Devamı sonra.